Beni meslek yeminim ve ailem arasını bıraktığını al şimdi kanlı paranı. İki dünyada da ben senin için yokum. Sen benim için. Babamın ölümünde birinin parmağı var ve babam onu çok iyi tanıyor. Kafayı yiyeceğim.
Her şeyin bir sınırı var. Benim de sabrımın olduğu gibi. İşte o sabrı bugün siz taşırdınız. Bitti. Artık buraya kadar.
Bu ne saçmalık böyle? Buraya gel. Buradan çıkış yok. Bunu ona öğret, tamam mı?
Hidayet, sağlığına kavuşacak, Ertan'ın bundan sonra Hidayet'e karşı bakışı değişecek. Ertan Hidayet'in baştan beri onun oğlu olduğunu bildiğini anlamış, Ertan, tam bir baba olarak görmese de, sevmeye başlayacak. Fakat önümüzdeki birkaç bölüm sonra, Ertan Hidayet'in Kadir'i öldürdüğünü anlayacak, tekrardan Hidayet ile Ertan arası bozulacak. Asya'ya gelecek olursak, Asya Emir'den kurtarıldıktan sonra, Asya ile Ertan arasındaki büyük aşk başlayacak. Dizi analizleri için abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayalım.